Herkese iyi günler. Bugün yedi Eylül iki bin yirmi bir. Şu anda şu videoyu canlı çekiyorum. Ee, burası Hasanfakı Köyü. Bu dere Ferizli'ye akıyor şu anda. Ferizli'ye akıyor. Derenin halini görüyorsunuz. Yetkililere buradan sesleniyorum. Şu anda burada bir çevre katliamı yapılıyor. Görüyorsunuz sanayiden gelen su. Direkt, direkt bu su e, Ferizli'ye akıyor. Bu nedir? E, nedir anlamıyorum ben. Tertemiz akması gereken dere leş gibi kokuyor. E, peynir suyu, süt suyu, süt altı suyu. Bir tane kurbağa sesi var mı şu derede Allah aşkına? Bir dinleyin. Bir bakın bakayım bir tane kurbağa sesi var mı? Eskiden burada kurbağa seslerinden dura-, duramıyorduk. Şu anda Ferizli'nin içine doğru ilerliyor. Üçüncü O S B'nin arıtması çalışıyor değil mi şu anda? Gidin bir bakın bakayım çalışıyor mu? Dereyi görüyorsunuz. Leş. Leş. Bakın buradan, buradan da böyle akıyor. Bak. Bu su şu anda üçüncü O S B'den gelen süt fabrikalarının, özellikle e, süt fabrikalarından kaçak hatlarından verilen su. Hasanfakı Mahallesi kokuyormuş, kokmuyormuş, kimsenin umurunda değil. Hadi şu anda e, saat kaç? on altı otuz dört. Dört buçuk. Dört buçukta ben şu anda videoyu çekiyorum. İnanmayanlar gelecek buraya köprünün başına, kendileri de gözünle görecekler. Ferizli Belediye Başkanı, Söğütlü Belediye Başkanı, Sayın Valimiz, siz ne iş yapıyorsunuz merak ediyorum. Çevreciler siz ne iş yapıyorsunuz? Merak ediyorum. Gelin görün buraya, gelin görün, gözünüzle görün. Herkese iyi günler.